Herkese kucak dolusu sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mega bir kasayla Bigger Bass Bonanza'dayız. Namı değer Balıkçı Hasan'dayız. Oltaları kaptık geldik, kovalarımızı doldurmaya, kasamızı katlamaya. Haydi bakalım rastgele oltalarımızdan ses gele Balıkçı Hasan. Umarım çok fazla bekletmeden balıklarını, skaterlarını atar, spin alır bize. Sizler nasıl arkadaşlar? Umarım hafta sonunuz güzel geçiyordur. Günden güne güzel ödemeler alıyorsunuzdur umarım. Bizler de severek oynadığımız Balıkçı Hasan'dayız. Bakalım oyun bize neler getirip neler götürecek. Haydi bakalım şöyle güzel bir ara markası. Bir de balıklarını, skaterlarını atıp spin alırım bize. Dostlarım bir de sizlerden ricam, hala kanalıma abone değilseniz abone olur, bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. Bahisi yükselttik. Bugün hedefimiz büyük. Balıkçı Hasan'a vurguna geldik. Büyük balıklarını tutmaya, güzel ödemeler almaya, bir de altın balık yakalamaya geldik. Umarım Balıkçı Hasan da yardımcı olur bize. Boş yollamaz, balıksız yollamaz buradan. En sevdiğimiz betlerden bir tanesi. Ara ödemelerini kesmeden bir de arkası 3 balık. Haydi be Hasan, tam zamanı. Daha fazla boş yapma. Gelsin bakalım şöyle 3'ler, 4'ler, 5'ler. Şu ikileri aynı ekrana atsan da şöyle 4 skater'la girsek spin'e. Muhteşem olmaz mı? Haydi bakalım şöyle yine güzel bir ara ödeme. Gönder gelsin bakalım 192. Girersek güzel bir betten gireriz. Hadi bakalım, harika bir betten beklediğimiz 3 balık 3 skater geldi. Bir de güzel ödeme verir misin? Haydi bakalım Hasan, şöyle şapkalı, gözlüklü, saatli, sakallı o güzel resimlerini gönder gelsin bakalım. Kafadan gelme.
Hadi bakalım şimdi döktür bakalım Hasanlarını, kancalarını. Güzel ödemeler kaçıyor. İşte şuraya be, 12 binlik balık kaçtı. Ne zaman gelmeyi düşünüyorsun be Hasan? 6 spini boş yaptı. 4'te 4 yapar mı? İlk Hasan <laughs> inanılmaz bir şey. 12 binlik balıklar kaçıyor. 480 binlik, 480 liralık balıklarla geliyor. Hadi bakalım, altın balık kaçtı abi, altın balık kaçtı. 10.000. Kasamızı tekrar toparladık. Umarım 2 Hasan daha atar. Çarpı 2'ye götürür bizi. Mükemmel double Hasan. Harikasın be Hasan. Abi şu 1200'lük balıklar 12.000'lik balık olabilirdi. Olsun. Çarpı 2'deyiz. Toplamda ne verdi? 9360. Haydi bakalım Hasan, şöyle bir de çarpı 2'ye yatırım yapar mıyız? Mükemmelsin. Son spin bir Hasan daha ya da şöyle double Hasan, en azından çarpı 3'ü garantileyelim. Şimdi gelsin bakalım. Ne gelirse 2 ile çarpacak. Umarım hızlı bir şekilde şu çarpı 3'ü garantileriz. Haydi bakalım. Artık şu oltalarını, kancalarını görmek istiyoruz Hasan. Şu altın balıkları görmek istiyoruz Hasan. Altın balıkları görmek istiyoruz. Mükemmel bir ödemeli ilk resmini attı. 7'de 2. Altın balıkları yine kaçmaya devam ediyor. Yapma Hasan. Şu kancaların gelsin artık. 4'te 2. Yine şöyle double Hasan atar mısın? 2'de 2. Yapma be Hasan. Bir müdahale. Abi işimiz son spine kaldı. Umarım son spinde bir Hasan atar. Çarpı 3'e götürür bizi. Maalesef abi, maalesef. 37.000. Güzel. Çarpı 3'e gitseydik daha mükemmel olacaktı. Şöyle kasamızı ortalama 20K artıya aldık. Umarım çok fazla bekletmeden bir kez daha spin alır. Daha güzel bir ödeme alır. Kasamızı katlar çeker gideriz.
Hadi bakalım, bir de 192'nin betinden girdik. Umarım bu kez istediğimiz beklediğimiz ödemeler gelir. Bir altın balık gelir mi, bir altın balık? Abi çarpı 2 çarpı 3 çarpı 10 hiç önemli değil. Bir altın balık rekor bir ödeme alır çeker gideriz. Kafadan gelme. Mükemmel bir ödeme kaçtı ama olsun, kafadan gelmemesi iyidir. Hadi be aslanım, şimdi döktürmen lazım. İlk Hasan geldi. 3800. Abi altın balıklar yine aşağıdan aşağıdan süzülüyor. İkinci Hasan orta şekerli bir ödemeyle geldi. Olsun, gelsin de nasıl gelirse gelsin, şöyle çarpı 2 çarpı 3 çarpı 10'a götürsün bizi. Hadi bakalım aslan parçası. İndir yine double Hasanlarına. Bir Hasan daha alan çarpı 2'yi garantileyelim. Güzel bir ödemeyle geldi. Bir Hasan daha. Haydi Hasan, bekletme bizi. At artık şu kancanı be Hasan. Hadi bakalım double Hasan. Lan dinamit yok mu lan, dinamit yok mu be? Boş resimleriyle geldi. Ne verdi? Ah abi, yine altın balık kaçtı. Haydi bakalım Hasan. 3 Hasan çarpı 3. Gel şöyle güzel ödemelerle. Şu kancalarını çalıştır artık şöyle. Hatta çift kancalarını çalıştır. Bir müdahale yok. 6'da 3. Hadi bakalım, ilk Hasan yine orta şekerli bir ödemeyle geldi. Senin daha büyük ödemelerin var Hasan. 192'nin betinden girmişiz. Küçük betten girmiş muamelesi yapma bize. Cimrilik yapma. Yine double Hasan. Şu beklenen kanca ne zaman gelecek? 9600 abi. 9600 be. Ver double Hasan. Son spin 2 Hasan. Abi bari çarpı 3'e götürmeyeceksin. O 9000'lik vallahi atsaydın ya. 18.400 de buradan dostlar. Hadi bakalım, kasamız artıda. Sabırla tekrar çevirmeye devam. 142.000. Bir güzel ödeme ver, gidelim artık. Hadi bakalım, bir de 168'den girdik. Artık gelsin Hasan, şu büyük ödemeleri yakalayalım artık.
Abi kafadan atma be. Kötü. Ama Balıkçı Hasan bu seri bir şekilde hiç boş geçmeden atar mı Hasanlarını? Mükemmelsin. Hadi bakalım. 4'te 4 yapalım, sonra çarpı 2'ye yatırım yapalım. Hadi Hasan. 4'te 4. Mükemmelsin. Olsun. Yine küçük bir ödeme ama olsun. Şimdi bir Hasan. Bekletme bizi. Abi atsana lan şuraya. 8400'lük balık kaçtı yine. Altın balıklar kaçıyor. Bir müdahale yine yok. Götürmeyecek misin çarpı 2'ye? Mükemmelsin, hadi bakalım. Double Hasan yine küçük ödeme. Abi inanılmaz bir şey ya. 8400'lük balıklar kaçıyor, geldi ödemeye bak. Ver bir Hasan daha. Haydi bakalım. Şimdi çarpı 2. Güzel bir ödeme alalım. Bu kez çarpı 3'e götür bizi. Lan gelsene artık be. Bir müdahale yakaladık abi. Hem de muhteşem bir ödemeyle. 10.752. 2 Hasan daha. Hadi bakalım, mükemmelsin. Yine küçük ödeme. Olsun. Olsun. Çarpı 3'e götür bizi. Bir Hasan daha. 5'te 1. Abi kanca atmıyor kanca. Yapma Hasan. Bir müdahale yok. 2'de 1. At işte lan şuraya bir kanca olta. Çarpı 3'e gidelim bu kez. Son spin heyecanlandır bizi. Heyecanlandır bizi. İnanılmaz bir şey. 16.800 de buradan. Yine çarpı 3'e gidemedik. Abi şöyle 45.000 artıda kasamız. Haydi bakalım Hasan, bir kez daha girelim. Şu kasamızı katlayalım artık. Aslında güzel bir ödeme dostlar. 45.000 50.000'e yakın ödememiz var. Biraz daha çevirim dostlar. 150K'ya kadar çevireceğim. Bakalım bir kez daha alacak mı? Dostlar durmanız gereken yeri bileceksiniz. Kar cebe yakışır arkadaşlar. 40 binlik güzel bir ödemeyi kasamıza çektik. Kar cebe yakışır dedik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.